Futbol bir okul olsa Luis Suarez sınıfın en yaramaz ama çalışkan öğrencisi olurdu şüphesiz. Hayatının hiçbir döneminde pes etmedi. Hep daha iyisini istedi. İşte Uruguay'ın sokaklarından Camp Nou'ya bir başarı öyküsü. 1987'nin hemen başında Uruguay'ın küçük bir kasabasında dünyaya gelen Luis Suarez'in babası hammallık yapıyordu ve ailenin durumu ekonomik olarak oldukça kötüydü. 7 çocuklu bir ailenin 4. çocuğuydu. Küçüklüğünden beri futbol aşkını sokaklarda gidermeye çalışan Suarez, krampon alacak paraları olmadığı için çok istediği bir takımın seçmelerine bile girememişti. 12 yaşına geldiğinde babası aileyi terk etti ve onları kendi haline bıraktı. Savaşmalıydı. Pes etmemeliydi. Ama ne yapabilirdi? Sadece 12 yaşındaydı. Annesi tarafından futbol oynamaya zorlanıyordu ancak onu da pek ciddiye aldığı, istekli olduğu söylenemezdi. Arkadaş çevresinde kötü alışkanlıklar edinmeye başladığı anda karşısına hayatının aşkı Sofia Balbi çıkıverdi. Suarez'in o andan itibaren hayatı tamamen değişti ve eskisi gibi olmadı. Nasyonel takımında oynuyor ancak bu durumun farkında olduğu ve futbolu ciddiye aldığı pek de söylenemezdi. Çalkantılı bir hayata sahip olması küçüklüğünde yaşadıkları onu daha da hırçın ve agresif olmaya itiyordu. Saldırgan yapısı Luis Suarez'in kariyerinin ilk günlerinden beri mücadele ettiği bir durumdu. Profesyonel kariyeri boyunca başına bela olacak bu durumun ilk tohumları da bugünlerde atıldı. Bir maçta kırmızı kart gördü. Nedeni ise hakeme kafa atması. Bu hareketi Suarez'in kayıtlara geçen ilk olayı olmuştu. Teknik direktörü onu bir gün alkol kullanırken yakaladı ve bu durumun devam etmesi halinde onu takıma almayacağını kendisine iletti. Suarez hırslanmıştı. Belki de ilk defa kafasında şimşekler çakmıştı. Sevgilisi Sofia da bu dönemde Barcelona'ya taşınmıştı. Suarez acı gerçekle yüzleşmişti. Sokak süpürüp para toplayarak bir yere varamayacağını anladı ve Avrupa biletinin futboldan geçtiğine inandı. Futbola dört kolla sarıldı ve var gücüyle çalışmaya devam etti. Nihayet 2006 yazında Hollanda'ya transfer oldu ve Avrupa'ya ayak bastı. Düşünü kurduğu yerdeydi. Bu transferin onun için anlamı büyüktü. Zira daha sonra eşi olacak sevgilisi Sofia Balbi'ye biraz daha yakın olacaktı.
İlk sezonunda Groningen forması ile henüz 19 yaşındayken tüm otoriteleri etkilemeyi başardı. Ligde 29 maçta forma giydi ve 10 gol kaydetti. 19 yaşındaki bir golcü için gayet iyi bir performans ile sezon sonunda 7,5 milyon euro karşılığında Ajax'a geçti. Olaylı bir şekilde gerçekleşen transferin ardından Amsterdam ekibinde ona güvenenleri yanıltmadı. Ajax ile geçirdiği 3,5 yılda tüm kulvarlarda 159 maça çıktı. 111 gol, 68 asist yaptı. Kupa ve lig şampiyonluğu kazandı. Ligin oyuncusu seçildi. Takım kaptanlığına kadar yükseldi. Futbol namına harika günler geçiriyordu ancak ısırma olaylarının ilki de bugünlerde yaşandı. Kasım 2010'da Ajax'ın sahasında PSV'yi konuk ettiği mücadelede bir pozisyonun ardından iki takımın oyuncuları arasında bir gerginlik yaşandı. Ajax'ın kaptanı Luis Suarez bu tartışma sırasında PSV oyuncusu Ottan Bakkal'ı omzundan ısırdı. Bu olay Suarez'in Hollanda'nın gündemine oturmasını sağladı. Herkes ateş püskürüyordu. Federasyon 7 maç, Ajax ise 2 maç oynamama cezası vermişti. Ayrıca kulübü ona yardım kuruluşlarına bağışlanmak üzere para cezası verilmesini de kararlaştırmıştı. Suarez ise af dileyerek "Çok üzgünüm, bu yanlışı yapmamam gerekirdi" şeklinde konuşacaktı. 2011 yılının kış aylarında Liverpool takımı zor bir süreçten geçiyordu. Hemen hemen tüm yıldız oyuncular takımdan ayrılmıştı. Fernando Torres bile kulübün içinde bulunduğu duraklama döneminde artık ayrılmak istediğini ve kupalar kazanmak istediğini mırıldanmaya başlamıştı. Transferin son gününde Fernando Torres'in Chelsea'ye transferi resmileşecek ve Liverpool iki transferle bu boşluğu doldurmaya çalışacaktı. Newcastle'dan Andy Carroll ve Ajax forması giyen Luis Suarez. Kırmızı formayla ilk maçtan itibaren taraftarların sevgilisi haline geldi. Günden güne oyununu geliştirdi. Sürekli üstüne koydu. İngiltere'nin en büyük maçı olarak kabul edilen Liverpool-Manchester United karşılaşmasında Patrick Evra'ya ırkçı sözler sarf ettiği iddia edildi ve federasyon tarafından kamera kayıtlarının incelenmesi sonucu tam 8 maçlık bir cezaya maruz kaldı. Bu olayın neredeyse üzerinden sadece bir yıl geçtikten sonra Chelsea ile oynanan mücadelede Suarez bu defa bir pozisyonda Branislav Ivanovic'in kolundan ısırdı. Adada herkes onun psikolojik sorunları olduğundan ve destek alması gerektiğinden bahsediyordu. Federasyon da ona 10 maçlık bir ceza kesmişti.
Bir türlü uslanmıyor, içindeki hırsı dizginleyemiyordu. Sınıfın yaramaz çocuğunun önüne her defasında karıştığı bu ucube olaylar servis ediliyor ve sahada yaptıkları ikinci planda kalıyordu. Brendan Rodgers yönetimindeki 2013-2014 sezonunun ilk karşılaşmalarında forma giyemedi ancak dönüşü muhteşem oldu. Frikik, penaltı, kafa, uzaktan şut. Menüde nasıl gol varsa Suarez hepsinin tadına bakıyordu. Durdurulamıyordu. Muazzam geçen sezonun sonunda her ne kadar futbolcular tarafından sevilmese de yine futbolcular tarafından Premier Lig'de yılın futbolcusu seçildi. Gol kralı oldu. Onun yapısını en iyi özetleyen olay, Liverpool'un şampiyonluğu kaybettiği maçta Crystal Palace karşılaşmasının bitiş düdüğü ile yaşananlar olur. 3-0'dan maç 3-3 tamamlanmış ve bitiş düdüğü ile Suarez orta sahaya yığılmış ağlıyordu. Bu olay ise onun karakteri hakkında bize ipucu veriyordu. Pes etmiyor, yenilgiyi kabul edemiyordu. Uruguay 2014 Dünya Kupası'nın önde gelen takımlarından biriydi. İtalya, Costa Rica ve İngiltere ile aynı gruptaydı. Grubun son maçında İtalya karşısında Luis Suarez futbol tarihinin gördüğü en ilginç olaylardan birine imza attı. Daha önce Hollanda ve İngiltere tecrübe ettiği ısırma seansını bu defa milyonların gözü önünde Dünya Kupası'nda yaptı. Topsuz pozisyonda rakibi Giorgio Chiellini'yi omzundan ısırdı. Artık dünyanın gündemindeydi. Fantastik bir sezonun ardından bu olay büyük bir talihsizlikti onun için. FIFA Disiplin Kurulu Chiellini'yi ısırdığı gerekçesiyle ona 4 ay futboldan men ve 9 milli maçtan men cezası verdi. Antrenman yapması, hatta futbol sahasına girmesi bile yasaklandı. Soluğu memleketi Salto'da aldı. Sancılı geçen sürecin ardından Barcelona'ya transferi gerçekleşti. Transfer sürecinde eşi Sofia Balbi'nin ailesinin de burada yaşaması büyük rol oynadı. O öylesine bir golcüydü ki Barcelona onu bir süre oynatmamayı göze alarak transfer etti. Barcelona'da meşhur MSN'in Messi, Suarez, Neymar üçlüsünün kahramanlarından biriydi. İspanya'da kazanabileceği kupaların hepsini kazandı ve Şampiyonlar Ligi, UEFA Süper Kupası ile Kulüpler Dünya Kupası'nda da mutlu sona ulaştı.
Barcelona formasıyla çıktığı 283 maçta 195 gol atıp 112 asist yaparak nasıl bir golcü olduğunu herkese gösterdi. Başarılarla dolu çalkantılı Barcelona kariyerini geçtiğimiz yaz noktalamak zorunda kaldı. Adeta kulüpten yaka paça gönderildi. Onu gönderen Barcelona'ya inat. Atletico Madrid ile sözleşme imzaladı ve gollerine orada devam ediyor. Şu ana kadar 32 maçta 19 gol sevinci yaşayan Suarez, Atletico Madrid ile ligde lider konumda. Sezon sonu ise Barcelona'nın önünde ligi tamamlayıp şampiyon olmayı herkesten çok istiyor. Futbol dünyası onu hiçbir zaman masum bir oyuncu olarak anmayacak belki ama başarılarını da göz ardı edemeyecek. Luis Suarez bu noktaya zorlu yollardan geçerek geldi ve adını futbol tarihine yazdırmayı şimdiden başardı.